Şu krem ceketli bir arkada arkadaş var. Görüyor musun? Evet. Protokol aracı oraya kadar yanaşır. Eğer oraya yanaşmazsa bir önde kaldırım var.
Yok zaten iddia şuydu. Otoparka alınmamış arabaları.
Yok, şimdi şöyle
Otopark aşağıda. Bak AKM'nin protokolünde ben bürokrasideyken çalıştık.
burada giriş öyle yapılmadı ama.
Burada ama öyle olmaz.
<clears throat> Burada öyle yapılmadı. Çünkü ev sahibinin talebine göre düzenleniyor.
Çok kalabalık çünkü.
Bu bir anma toplantısı.
Evet.
Sırrı Süreyya'nın anma toplantısının ev sahibi DEM Parti ve Emniyet DEM Parti'nin isteğine göre organize ediliyor.
Ne dedim?
Protokol araçlarının bir bölümü otoparktan girmiş. Özgür Bey The Marmara'dan geliyor.
O zaman
Yol uzun, ben yürüyeceğim diyor.
meydana park ediyorlar o zaman aracı.
Kendi, evet, meydana park ediyor.
He.
Orada
Kendi tercihi yürümek.
Yolun da bu tarafına.
Evet. Kendi tercihi yürümek.
Peki burada
Bayrakların oraya park ediyor.
Bravo.
polis
Bayrakların oraya.
Anladım.
bariyeri de var Gaffar Hocam, biliyorsunuz.
var.
Tabii.
Bu alanın polis
Bir de şöyle
Akardiyon bariyer var. Evet.
bariyeri var. Bu girmiş ama içeri.
çok çok yoğun. Milletvekilleri, bakanlar, işte o bu falan.
He, sanırım doğru, önde bir sandalye sırası oluşturuluyor dışarıda. Değil mi?
Evet.
O yüzden demek ki protokol araçları buraya alınmıyor.
Evet, yani taziye alanı gibi bir yer yapıyorlar.
O bayrakların oraya alınıyor.
Devam edelim.
Zaten adam orada otururken de şöyle yapıyor. Böyle, böyle
Doğru.
Evet. Şimdi bak, o deminki görüntü, adam geliyor, vuruyor, vurur vurmaz onu alıyorlar.
hareketler falan yapıyor adam.
Bırakıyor onu, hemen VIP'sine gidiyor. Koruduğu Özgür Özel'e gidiyor. Özgür Özel için orada bir çember oluşturuluyor. Şu anda hayatı değil, o darbenin sebep olduğu bir sıkıntı var mı diye kontrol ediliyor. Özgür Özel ben iyiyim diyor. Doğal olarak morali bozuluyor. Yani canı da
Sağlık personeli var değil mi yanında?
Var.
var.
Tamam.
Canı da yanıyor ondan sonra ve korumalar aça aça gidiyor.
Var. Burada var sağlık, her şey var.
Oradan Nov'un muhabiri o şey içerisinde bir adım mesafede yakın ve mikrofon tutmaya çalışıyor.
Efendim ne hissediyorsunuz falan. Ya bu da abicim yapmayın.
Evet.
Değerli meslektaşlarımız yapmayın.
Ali Mahir Başarır da tersliyor onu orada.
Haklı olarak tersliyor. Ali Mahir haklı olarak tersliyor yani.
Haklı olarak tersliyor ve gönderiyor.
Yo, halen biri yanaşabiliyor ama.
Tabii sırası mı yani?
Evet.
Korumalar tam etten şey yapmış ama muhabir tabii şey yapıyor. Doğru diyorsun. Hala orada kötü niyetli biri olsa
Şimdi şurada bir
Evet, hala
tabii ki kötü bir şey olabilir yani.
dur. Bir dur. Bu saldırıyı kim yaptı biliyor musunuz? Osmanlı çocuğu. TR 705 hemen gözaltına alınan saldırgan Selçuk Tengioğlu'na ambulansın içerisinde ulaşıyor.
Tabii.
Sen kimsin kardeşim diyor. O da diyor ki ben Osmanlı çocuğuyum. Hemen oradan koşa koşa kameraların karşısına geçiyor. İşte şahıs Osmanlı çocuğuyum dedi diyor.
Evet.
Ve bir adres oluşturmaya başlıyor. Bir yönlendirmeye bak. TR 705.
Demin söyledim ya, toplantıdan önce de TR 705 Sezgin Tanrıkulu ile el sıkışıyor.
Görüntüsü var.
Evet.
Yani tuhaf bir durum.
Toplantıdan önce de
Yani şurada o denebilir ya.
Ya toplantıdan önce mi Osmanlı çocuğuyum diyor, sonra mı diyor?
Sonra diyor.
sonra.
Yani şimdi o toplantıya gelen herhangi bir kişi efendim sayın vekilim demiştir, el sıkışmışsınızdır.
Saldırıdan sonra diyor.
Bu da mümkün ama o el sıkıştığınız kişi sonra böyle bir iş yapıyor ve siz de sonra diyorsunuz ki Osmanlı çocuğuyum diye diyorsunuz. Ama sonra ne oluyor? Aynı gün Halk TV'nin muhabirinin Halk TV ekranından verelim onu, alalım.
Ver onu. Tamam. Halk TV'nin şahıs kimmiş açıklamasını verelim.
Abisiyle görüştük. Saldırgan Selçuk Tengilioğlu'nun ağabeyi, öz ağabeyi Davut Tengilioğlu İzmir'de yaşıyor. Bir süre önce de Zafer Partisi'ne katıldı. Kendisiyle görüştük bu saldırıyla ilgili. Sizin kardeşiniz mi? Evet, benim kardeşim diyor, doğruluyor. Fotoğraflarını da doğruluyor. Şeyi sordum peki, yani sizce bu saldırıyı neden gerçekleştirmiş olabilir? Yani ben Osmanlı çocuğuyum sözlerinin duyulduğu şeyini hatırlattım kendisine. Ben sanmıyorum dedi. Hani çok dedi koyu bir Atatürkçü kimliğiyle bilinir dedi etrafında, her tarafta. Ben dedi hani Osmanlı şeyiyle, düşüncesiyle çok dedi yakın olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Tamam.
Şimdi Sezgin Tanrıkulu'ndan başka hiç kimse duymamış bir.
Demek ki o... Evet.
İki, ifadelerinin hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Üç, siyasi aidiyetine uyabilecek bir kavram uzaktan yakından böyle bir şey söz konusu değil. Peki TR 705 niçin böyle bir şey yapma ihtiyacı hissetti?
Güzel soru. Yani kendisi cevaplasa keşke.
Mesela şöyle düşün.
Kendisi de diyecek ki ben duydum diyecek. Böyle dedi. <laughs>
Bir şeyin altını çizelim. Bu tür olaylarda bakmanız gereken hadise şu. Özgür Özel bu saldırıdan tırnak, bak bir şey söyleyeyim. Bu saldırıyı şiddetle, nefretle lanetliyorum. Asla ve kat'a kabul edilemez. Bırakın tokatı, fiske bile kabul edilemez. Tamam. Yani bu asla değişmeyecek fikrimdir. Saldırı kimden gelirse gelsin, kime karşı gelirse gelsin asla değişmeyecek fikrimdir. Meslek hayatım boyunca da böyledir. Mesleki açıdan demiyorum. İnsan olarak, bir insan olarak durduğum yer burasıdır. Tamam? Saçının fark etmez.
Siyasetçi olması olmaması da fark etmez. Bu tür eylemlerin tamamı.
Saçının teline bile zarar gelmesini istemem. Nokta. Bitti. Bunun aması, lakini, fakatı var. Böyle bir, asla yani. Şimdi gelelim şuraya. Diyelim ki işte bu saldırı Özgür Özel'in hanesine artı puan yazar.
Bu saldırı, Özgür Özel'e yapılan bu saldırı CHP tabanını Özgür Özel etrafında kenetler. Bu saldırı sözüm ona iktidar cenahından geliyorsa kamufle eder. Ben Osmanlı çocuğuyum falan demez. Peki Sezgin Tanrıkulu niçin bunu kendine vazife edindi? Ali Mahir Başarır var, o var, bu var falan filan. Hemen koştu gitti, bilmiyorum gitti mi gitmedi mi onu da bilmiyoruz. Bana dedi ki ben Osmanlı çocuğuyum. Sonra hikayeyi tamamlayan kısım neresi? Yumruk atmıyor, tokat atıyor. Osmanlı tokat. Osmanlı çocuğu, Osmanlı tokat.
Osmanlı tokadı. Evet, ilginç.
Tamam. Yumruk atmıyor mesela.
Evet.
Saldırgan niye yumruk atmıyor da tokat atıyor? Normal şartlarda yani yumruk atarsın.
Yumruk atar değil mi? Evet.
Yumruk attığı zaman bunun cezası daha mı fazla olacak?
Hayır.
Her ikisinde de basit yaralamaya girecek. Silah yok, bilmem ne yok vesaire falan. Neyse birincisi, ikincisi de aynı yani. Tokat atıyor. Çünkü kanımca tokat atması için gönderilmiş. Şimdi bu hadiseden sonra Özgür Özel'in genel başkanlığı daha kavi, daha muhkem hale geliyor. Bak buradan Özgür Özel'e asla bir suçlamam yok. Çünkü Özgür Özel bu tezgahın bana kalırsa hiçbir yerinde yok. Hiçbir yerinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.